Ek motorlu taşıtlar vergisinin iptali için CHP'nin yaptığı başvuru Anayasa Mahkemesi tarafından reddedildi.
Kahramanmaraş depremlerinin yaralarını sarmak üzere finansman ihtiyacını karşılamak için getirilen ek motorlu taşıtlar vergisine CHP itiraz etmiş, kararın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Anayasa Mahkemesi motorlu taşıtlardan ek vergi alınmasını öngören düzenlemenin hem iptali hem de yürürlüğünün durdurulmasına ilişkin başvuruyu inceledi. Dosyayı esastan görüşen mahkeme iptal talebini oy birliğiyle reddetti. Düzenlemeyle 2023 yılında bir defaya mahsus olmak üzere getirilen ek motorlu taşıtlar vergisinde ödemelerin Ağustos ve Kasım ayları olmak üzere iki taksit halinde ödenmesi kararlaştırılmıştı. Ek MTV'de ilk taksit döneminde yaklaşık 13,2 milyar lira ile hedeflenen tahsilatın %87'si gerçekleşti.